Taşlar olmaya başladı, müdahaleden izlendi. Bugün Çorum, Sivas ve sonra Erzurum'a gittiklerini ifade ederek İmamoğlu, "Oraya geldiğimizde, tam olarak böyle bir ortam. Vatandaşlara sesleniyoruz. Arkamızda, arkamızda boş bir alan var, hemen arkasında, polis polisin yüzüne baktığında, sözde her bir virgül beş metrede, yüz elli metrede bir. iki yüz kişi. Polis kardeşlerimin de dinlemesine izin verin. Polis kardeşlerimin beni de dinlemesine izin verin. Orada yüz elli bin iki yüz kişi var. Daha fazla kalabalık var, sen beni selamlıyor. Konuşmaya başlıyorum. Ve milletime nasıl seslendiğimi biliyorsun. Bu çağrıya ulusumun değerlerinden, milletimin güzelliklerinden başladım. Belki beş, belki altı dakika, taşlar taşlar buradan düşmeye başladı. Bak, taşlar düşmeye başladı ve tek bir müdahale olmadan izlendi. Ben aşağı indim. Bazı taşların arkadaşlarına çarptığını ve bazılarının pencerelere çarptığını söyleyerek, İmamoğlu aşağıdaki gibi devam etti. Bu üç yüz bin dört yüz kişi, dinle ve an, sevgili vatandaşlarım. Soranlara söyleyeceksiniz, dinleyeceksiniz. Bunlar bu insanlar. Taşları attığımda çocuğun başı gözlerimin önünde kanmaya başladı. Bir teyzenin gözü, bir amcanın başı ayrıldı, yere düştü. Bir yandan taş yağmur yağıyordu. Arkadaşlarım beni korudular. Kardeşliğimizden taşlar. Ekrem İmamoğlu, havaalanına giderken sadece bir trafik polisinin eşlik ettiğini iddia etti. Havaalanında iki virgül beş saat beklediğini ifade eden İmamoğlu, valinin arkadaşlarını bilgi vermeye çağırdığına ve yedi kişinin yaralandığını bildirdiğini, ancak on iki yaralı kişiyle konuştuğunu söyledi. İmamoğlu, bu taşlar Ekrem İmamoğlu'ya atılmadı. Bu taşlar kardeşliğimize atıldı. Ulusun değerlerine, inancına ve birliğine atıldı. Bu ulus için çok şey yaşandı. Kılıçdaroğlu ülkeye değişiklik getirmenin bedelini ödemeye hazırız. Nation Alliance Başkan Adayı ve C H P Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu saldırıya tepki gösterdi. Sakin çağrıda bulunan Kılıçdaroğlu, amaç, sanma kutusundan korkutmak ve uzak tutmak. Sevgili vatandaşlarım, on dört Mayıs'a odaklanın, diğer her şey bir ayrıntı. Kızma, rahatsız etme, insanlarınızı sevme, insanlarınızı sevme ve kalbini kucaklayın. Yakında oğlum Ekrem'e iyileşin. Ülkeye değişiklik getirmek için bir bedel. Hepimiz bunun için ödeme yapmaya hazırız dedi. Akşener, ulusal iradeyi bir taş veya kurşunla durduramazsınız saldırıya bir başka tepki İYİ Parti Başkanı Meral Akşener'den geldi. Kardeşim Ekrem'i, beni veya böyle bir ulus ittifakının herhangi bir üyesini korkutamazsınız. Kazanacağız bu seçim sakince.